bir milyon iki yüz bin öğrenci bu yıl L G S iki bin yirmi bir'de ter dökecek. Adaylar gerek sınavdan önce gerek sınav esnasında bazı şeylere dikkat etmeli. İşte L G S tüyoları. bir. Yeterli miktar kaygı. Kaygı genelde olumsuz anlamda kullanılır. Fakat yeterli miktarda kaygı duymak da iyidir. Sınavı zihninizden tamamen çıkarmak ve rahatlığa kapılmak kalan günler içerisinde pek yararlı olmayacaktır. Beyninizi sınava motive edin. Kaygıyı abartmadan yeterli miktar hissederek motive edici bir unsur olarak kullanın. Unutmayın, hazırlanmayan kaygı duymaz. iki. Planlarınızdan caymayın. Sınav günü yaklaştıkça sınav kaygısıyla planlardan caymalar sıkça yaşanıyor. Bunu yapmayın. Sınava son birkaç gün kalaya kadar disiplin ve planlarınızdan kopmayın. üç. Düzenli uyuyun. Uyku her alanda en büyük biyolojik ihtiyaçtır. Düzenli uyumak sizi bu süreçte hem sağlıklı tutacak hem de zihninizi sınava hazır hale getirecektir. dört. L G S, L G S için birebir antrenman. Deneme sınavlarınızı kalan on gün içerisinde L G S ile aynı sürede ve aynı soru zamanında çözün. Sessiz bir ortamda sınav yapmanız için ailenizi uyarın. Artık her deneme sınavı bir antrenman niteliğinde olacak. L G S sınav günü tavsiyeleri. Soruları dikkatli okuyun. Birçok kişi zaman endişesiyle soruları hızlıca geçiştirip yanlışa düşebiliyor. Sınav sonrası birçok kişi birçok kişi değildir, hangisi değildir gibi soru cümlelerini göremediği için yanlış yapabiliyor. Bunlara dikkat edin. altı. Boş yerleri bolca kullanın. Sınav esnasında zihinden işlem yapmaya çalışmayın. Matematik sorularında işlem yapabilmeniz için kitapçıkta yeterli yerler mevcut. Bunları mutlaka kullanın. yedi. Su için ve kan şekeri ayarı için özellikle zihin yorucu problemlerden önce şeker yiyin. Beynin önemli bir bölümü sudur ve su zihni işletir. Sınav günü öncesinde ve sınav sırasında su için ve yeteri kadar şeker tüketin. Beynin ihtiyacı olan şey şekerdir ama aşırıya kaçarsa susattığı gibi uyku da getirebilir. sekiz. Heyecandan korkmayın. Heyecan, kaygı gibi unsurlar eğer siz onları kontrolde tutarsanız en büyük dostunuzdur. Heyecanlanmaktan korkmayın. Bunlar son derece normal şeyler.